İnegöl Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Fevzi Dülger Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Ya salonun arka bölümündeki arkadaşlar birbirlerini çok sık görmüyorlar herhalde. Biraz sohbet ortamı oluyor. Buraya bir uğultu geliyor. İstirham ediyorum. Programın bu bölümünde, o muhabbet bölümünü keselim. Protokol konuşmaları tamamlandıktan sonra tekrar sohbetimize devam edelim. Anlayışınız için teşekkür ediyorum.
Evet, ben de çok kıymetli hazırını hem şahsım hem belediye başkanımız Sayın Alper Taban adına saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Yani Kafkasspor olsun, Folklor Derneği olsun, Yardımlaşma Derneği olsun, gerçekten İnegöl'de çok güzel işler çıkartıyor. Bugün burada gördük ki camia istediği zaman belki en kötü dediğimiz dönemde bile çok güzel bir birliktelik gösteriyor. Dernekçilik gönül esaslı işler. Bu işleri yapmak için gerçekten insanın içinden gelmesi gerekiyor. Öyle meşakkatli olabiliyor ki bazen maaş verdiğiniz adamlar böyle işler çıkartamıyor, yapamıyor. O yüzden bu derneğe gönül veren, dernekçiliğe, camiada katkı koyan her kim varsa bugüne kadar hizmet verenlerden Allah razı olsun. İnşallah bundan sonra da görev yapacaklara. Recep Başkan yeniymiş bu arada, hayırlı olsun inşallah. Sedat Başkanım biraz eskidi galiba. Evet. Şimdi biz Kafkas yöresi diyoruz. Bilenler var, bilmeyenler var. Ben Posof kökenli bir kardeşinizim. Sınırın bir tarafı Acara bölgesi, bir tarafı Posof. Bir anımız var. Fahrettin abi buradan bilmiyorum. Fahrettin Baykan'la Posof'a gittik. Gittikten sonradır bana köylüm diyor. Şimdi bizim orada da aynı yöre, aynı oyun havaları oynanıyor. Ama burada daha çok halay üzerine yoğunlaşmış hemşerilerimiz. Baktığımız zaman burada biraz daha ayrışmış gibi duruyoruz ama aynı yörenin, aynı bölgenin insanlarıyız. Az önce başkanım çok güzel değindi. Nerede olduğumuz önemli değil. Ümmet bilinciyle elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Üstünlük takvadadır diyoruz. Bu bilinçle burada hep birlikte beraberiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da camiamızla birlikte hareket edeceğimizi bildiriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.